Vali Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Antalya'daki Yörek Fuarı'nı ziyaretinden sonra Samsun'da da benzer bir organizasyon için deyim yerindeyse düğmeye basmış, Tarım ve Orman İl Müdürü İbrahim Sağlam, İl Ticaret Müdürü Kürşat Turpçu ve Samsun Uluslararası Fuarcılık ve Kongre Merkezi Bölge Müdürü Oğuzhan Çamaş ile bir toplantı yapmıştı. Ardından da Samsun T S O Başkanı, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı Salih Zeki Murzioğlu ile birlikte Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nu ziyaret ederek fuar için görüş alışverişinde bulunmuştu. Uzatmayalım, bu girişimleri sonucu ortada. Samsun'da ilk kez iki bin yirmi bir Gurme adıyla Samsun Yöresel Lezzetler ve Gıda Fuarı yirmi üç yirmi sekiz Kasım tarihleri arasında açılacak. Bu gelişmenin önemini kavramak için bir hatırlatmada bulunmakta yarar var diye düşünüyorum. B A U Global Başkanı ve Birleşmiş Milletler Eğitim ve Araştırma Uluslararası Eğitim Merkezi Türkiye Başkanı Enver Yücel, Giresun'un Piraziz ilçesinde, Birleşmiş Milletler Tarım ve Gıda Örgütü, F A O ve Bahçeşehir Üniversitesi, B A U, işbirliğiyle düzenlenen Yöresel Ürünler, Gastronomi ve Kooperatifçilik Çalıştayı başlatmıştı. Amacı, hem yöresel lezzetlerin tanıtılması ve markalaşması, hem de alın teri ve emeğin kazanca dönüşmesini sağlamaktı. İnternet sayesinde küçülen ve alışverişi kolaylaşan dünyada, yeni kazanç kapıları açmak ve markalaşmak artık mümkündü. Enver Yücel, işi Piraziz'de bırakmadı, elbette. Dört gün önce, Londra'da Turkish Art Wine açılış resepsiyonunda ikramlar, Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi Bölümü sponsorluğunda hazırlandı. Türkiye'ye özgü yerel lezzetlerin sunulmasının nedenini Enver Yücel, bir gazeteciye şöyle açıklamıştı: sanat ve gastronomi, medeniyetleri birbirleriyle buluşturan, uzlaştıran ve çalıştıran değerler. Bahçeşehir Üniversitesi olarak hem gastronomi hem de konservatuvar bölümlerimizle, bu değerlerimizin öğrenilmesini ve nesilden nesile aktarılmasını sağlıyoruz. Londra'da böylesine anlamlı ve prestijli bir sergide Türk gastronomisini temsilen yer almak, bizler için mutluluk verici. Yani, fazla söze gerek var mı? Samsun'daki yöresel lezzetler ve gıda fuarına bu açıdan bakarsak, bir sinerji ortaya çıkarmaz mı? Bu fuarı parlatırsak, öncelikle Samsun ve bölge için yeni fırsat kapılarını aralamış olmaz mıyız? Geleceği görerek, fırsatı yakalarsak, herkes kazanır. Bu da işe ve aşa dönüşür.